Kendi aşağılık komplekslerini getirdiği bir cümledir. Bir kadın üretti diye boşanmaz. Bir kadın üretti diye işte e, Türkiye'de evlilikler yıkılmaz. O kadın ürettiği, ürettiğinde boşanıyorsa hasta evlilikten dolayı boşanmıştır.
Evet.
Ürettiğinden dolayı değil. Ne kadınlar var ki milyon dolarlar kaldı, kazanıyor ama yine evliliği bitirmiyor.
Tabii canım.
Para her evliliği bitirmez. Hasta evliliği bitirir. Kadının işe girmesi evliliği bitirmez. O kadın aşağılanıp ezildiği için o başka bir güce tutunduğunda buradaki zayıf halkayı koparıyor. Ve biz de zannediyoruz ki para kazandı hemen hop kocayı boşadı.
Haklısın.
Niye boşadı?
Evet.
Evlilik mutluysa o para o evlilik kalitesini daha da çok arttırır. Daha çok gezerler, daha çok yerler, daha çok tatile giderler, değil mi?
Evet.
Oradaki o dışarıdan gelen bir güç hasta evliliği koparır, bitirir. İyi evliliği daha da güçlendirir.
Daha da güçlendirdi o.
Yani suç eğitimde değil, suç kadınların okumasında değil, eğitimde, eğitimlerinde değil, kadınların işe girmesi, istihdam edilmesi veya para kazanması da değil.
İnşallah.
Bunu kim söylüyorsa kadınlara karşı